Şimdi gelelim efendim. Ahmet Takan yazdı dün. Çok ilgimi çekti. E, Hulusi Akar. Hulusi Akar, e, Tayyip Erdoğan'ın yerine olur. Fakat öyle güzel yazmış ki yani Tayyip Erdoğan mı bunu tavsiye ya da teklifte bulunuyor yoksa e, şey mi e, yani böyle bir niyet mi, yani biz böyle yapalım mı? Tam anlaşılmıyor. Ama ben size birkaç ayrıntı vereceğim aldığım bazı bilgileri. Şimdi daha önce anlattığım bir şey vardı hani size Tayyip Erdoğan sonrası Ankara'da çok konuşuluyor ve şu anda bütün A K P'nin daha ziyade dinci kanadı başka bir şeyle uğraşmıyor. Bunu konuşuyorlar. Şimdi bu dinci kanadın içinde e, Tayyip Erdoğan'a çok ciddi bir şekilde muhalefet edenler de var. Ölümü pahasına yanında olanlar da var. Ama herkes şunu görüyor. Ya bu iş bir, yani aklın yolu bir. Zaten bu iş sonsuza kadar gitmeyecek. Ha, iki, niye konuşuluyor? Ha işte niye konuşulmasının sebebi anlaşıldığı kadarıyla A K P içinde olup da ya bu iş artık kötüye gidiyor diyenler de ölümüne bağlı olanlar da şunu görüyorlar ki Tayyip Erdoğan çok fazla kalmayacak. Yani böyle bir duygu oluşuyor. Çünkü başka türlü olur mu? Yani bakın bugün Almanya'da bile, Almanya'da, Amerika'da, şurada, burada. Ondan sonrası diye bir tartışma var mı? Yok. Ama Türkiye'de var. Demek ki gitme ihtimalini görüyorlar. Bir şekilde. Sağlık sorunlarıyla gidebilir, sıkıldım der gidebilir. Oy oranındaki düşüşü görüp aman ha tadında bırakalım diye gidebilir, gidebilir de gidebilir. İşte ben o aralarda hep bu Hulusi Akar dikkatimi çekerdi. Çünkü Hulusi Akar, ha size anlatmıştım, geliyorum Hulusi Akar derken tabii dört tane şey saymıştım. Yani Tayyip Erdoğan sonrası planlanıyor. Hem A K P'nin kurmay heyeti içinde, hem dinci kesimin içinde, hem muhalefet eden dinci kesimde, hem de artık dışlanmış ya da oradan kopmuş olan diğer A K P'liler arasında bu konuşuluyor. Şimdi orada da oluşan, demiştim ki dört grup gözüküyor. Bunun bir tanesi Fuat Oktay'la e, Binali Yıldırım. Fakat Binali Yıldırım'ın işte bu Sedat Peker açıklamalarından sonra bir parça hani A K P içinde gözden düştüğü, yoksa Tayyip Erdoğan'ın en has adamı gene New York'ta da yanında, onlar hiç ayrılmıyor. O belli, o kasa gibi anlaşıldığı kadarıyla. Bu ikinci grup işte damat ve bir takım arkadaşları, ekonomi kurmayları. Üçüncü grup Şahinler, efendim ne bileyim ne deniyor ona, e, güvenlikçiler falan denilebilecek şekilde işte Süleyman Soylu ve bir ekibin yürüttüğü bir şey. Ee, ve bana göre en şey ki Süleyman Soylu her dakika şeyle işbirliği yapabilir, Akar'la işbirliği yapabilir diye bakıyorum ben. Ee, Hulusi Akar ve Fahrettin Fidan, Müsteşarı Fidan. Ne Fidan da o ya?
Allah Allah, bakayım hemen şimdi yazarsınız buraya, dur bakayım. Ne Fidan da ya? Aa, delireceğim. Niye? Yazın yazın lütfen, bekliyorum. Hakan Fidan, bravo. Vallahi işte bu izleyici çok. Hakan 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 geliyor ya, harikasınız ya. Çok güzel. Vallahi bravo. Evet, Hakan Fidan. Şimdi şöyle bir şey hep aklımdan geçiyordu. Yani bir şekilde Türkiye'yi, ya bu iş çok kötüye gidiyor. Ben buna bir hani bir el ayak bir, bir yüzü düzgün bir şey yapalım da hani bir geçiş dönemi falan olabilir mi? Hani bir milli mutabakat hükümeti kurulur, işte Tayyip Erdoğan'a denir ki arkadaş işte tamam artık filan. İşte buralarda ben Hakan Fidan ve özellikle Hulusi Akar ikilisinin e, etkili olabileceğini zaten düşünüyordum böyle bir şeyler. Fakat şimdi birdenbire bunun çıkması neden? Bunun iki nedenini görüyorum ben. Bir, Tayyip Erdoğan durumun farkında. Siz bakmayın öyle falan yapıyor ama altta çok kötü durum. Yani belli. Çünkü yani neredeyse anketleri falan yasaklamaya kalkıyorlar. E, M H P üzerine oğlum vermiş talimatı Bahçeli'ye. Ya sen yap bunu, ben yaparsam dikkat çeker. Şimdi Bahçeli o emrin olur abi. Yani ayıp ediyorsun sen. Yeter ki ben yerimde durayım. Benim çocuklar, tosuncuklar devam etsinler. O. Ona vermiş görevi. Şimdi o böyle efendim yalan yapan da manipüle eden de filan, neye göre kardeş manipüle etme? Ha, şu anda artık senin saraydan çıkan e, anketçiler bile A K P'yi yüzde otuzların altında göstermeye başladılar ki bu şey. Ha, ama yenilikler hazırlıyorlar. Kanun, seçim kanunu değiştirmek istiyor. Onu biraz yarın belki şekillendireceğim. Çünkü Özal'ın dönemini bir baktım bugün de onu bir rakamlandırmam lazım. Çünkü Özal da böyle bir dar bölge gibi bir sistem yapmıştı seksen yedide ve yüzde otuz altı oyla meclisin büyük çoğunluğunu ele geçirmişti. Yani aynı havayla bunlar da yüzde M H P ile beraber işte otuz otuz beş alıp gene yani iki bin ikideki gibi ama seçim sisteminin e, yarar ve onlara sağlayacağı faydayla bayağı böyle işte üç yüz elliye yakın milletvekili çıkarıp hani tam egemen olmayı düşünüyor olabilirler. İşte bu dönemde Hakan Fidan Tayyip Erdoğan'ın tercihi olarak, yani öyle birine bırakırsam işte dünya, Amerika falan filan, NATO olabilir. İkinci faktör de bakın söyleyeyim. Şimdi üzerinden zaman geçti, herkes unutuyor. Ben ben unutmam. İki tane olayım var benim. Öyle bir takım salaklar yalanlamaya kalktılar. Bakın muhataplar demiyorum. Salaklar diyorum yani kendilerine göre. Efendim Tayyip Erdoğan niye yapsın böyle bir şeyi, bu Can Ataklı böyle palavracı zaten ne dese boş çıkıyor. Şu ana kadar söylediğim hiçbir şey boş çıkmadı. Zaman içinde deforme olabilir yani anlattığımız için ama daha yanlış bir şey söylemedim. İki tane iddialı şeyim var biliyorsunuz. Bir, Tayyip Erdoğan Meral Akşener'in çok yakınıyla bir saat kırk beş dakikalık bir telefon görüşmesi yaptı. Ve orada bir takım tekliflerde bulundu. Hani gelin beraber olalım ama hani benden ve arkadaşlarımdan hesap sormaya kalkmayın dedi, dedi. Bu Meral Akşener'den hadi canım sen de cevabını aldı diyorum. Onun üzerine rotayı Abdullah Gül'e çevirdiğini anlattım size. Ve Abdullah Gül'le de gizlice görüştüğünü. O bunu da yalanladılar. Abdullah Gül'ün yakın dostları da bana gelip ya seni kim söylemiş kandırıyor falan. Bak kardeşim görüşme oldu. Bak istediğiniz kadar deyin ki hayır. Ha, ama tabii ki siyaseten şu anda hep reddedilecektir. Hatta bana anlatıldığı gibi e, görüşme olmadı. Ama zaten Tayyip Erdoğan böyle bir şey istese bile yani Abdullah Gül zinhar olur mu öyle şey falan? Sen onu benim külahıma anlat. Yani Abdullah Gül'e Tayyip Erdoğan gel diyecek benim yerimde sen ol sen de böyle ol da o da diyecek ya ben, ben, ben. Geç abi onları. Şimdi işte Abdullah Gül formülünün ortaya çıkması deniyor ki Akar'ı biraz rahatsız etti yani. Çünkü o olursa, çünkü bu o daha damardan geliyor yani A K P'nin içinde. Tayyip Erdoğan çok güzel anlatır onu. Yani o bütün o tartışmalar martışmalar biter. Can ciğer kursarımız çünkü ikisi de aynı kafa. Yani ta, Abdullah Gül dediğiniz Tayyip Erdoğan'ın İngilizce bileni. O kadar mı yani? Onun dışında böyle bir hani engin tecrübe çok yani İngilizce biliyor. Londra'ya gitmiş, okumuş bilmem ne işte orada o Exeter'de falan. Hani o nedenle biraz bilgisi, görgüsü daha fazla. Ama hani şey görgüsü değil. Hani gustosu değil. Şey görgüsü hani doğa ülke görmüş, onu görmüş. Ve lisan biliyor çünkü. üç beş tane yabancıyla konuşmuş. İşte şimdi şey olayı, Akar olayı önümüze böyle bir şekilde çıkabilir. Ya da bunu Akar zorluyor da olabilir. Çünkü ben de şöyle baktığım zaman bir geçiş dönemi yaşanmak zorunda kalınırsa hani bu işi de götürecek ekip de yani Akar Fidan ikilisidir ha. Yani onu da e, burada söyleyeyim. Ha böyle hemen darbe marbe demeyin akla da o başka türlü olur zaten. Yani artık darbe falan yok.